Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte Plenty'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu işlemlerimizde Plenty'de birkaç işlem yapmamız gerekecek. Ee, testnet zaten ödüllüydü. Dileyen sadece testnet'e katılabilir. Ben şimdi airdrop kısmında çekiyorum arkadaşlar. Dileyen bu videomuzu da izleyebilir. Bakın bu videomuzda arkadaşlar e, airdrop dağılımından bahsetmiştik. Öncelikle ben bunu yapacağım. Plenty Defi'yi. Diğerlerini e, yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. En çok pay bunda da olduğu için arkadaşlar bunu yapacağım. Plenty stakerları ve arkadaşlar Plenty'de farm yapanlar. Öncelikle cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sizde Ghostnet seçilidir. Tezos ana ağını seçiyoruz. Buraya tıklayarak arkadaşlar Tezos gönderimi yapıyoruz. Bende yaklaşık on dokuz dolarlık Tezos var. Ardından Plenty Defi sitesine giriş yapacağız. Şöyle Connect Wallet dedim. Temple Wallet'ı seçtim arkadaşlar. Bağlan dedim. Bağlandı. Şöyle tıkladım üst kısma. Burayı Tezos yaptım. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Buradan da Plenty'yi seçeceğim. yirmi üç Tezos on dokuz dolarlık. yirmi üç Tezos'un on altısını Plenty'ye dönüştüreyim. Confirm Swap dedim. Evet, işlem gönderildi arkadaşlar. Dönüşüm tamamlandı. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı kısmı şöyle Tezos seçeceğim. Yerlerini değiştireyim. yedi tane varmış. yedi nokta dördü ile e, swap yapacağım arkadaşlar. altı Tezos veriyormuş. Onayla confirm swap. Dönüşüm tamamlandı. Buradan Earn'e geldim. Farm'ı seçtim arkadaşlar. Plenty L P yazıyor arkadaşlar burada. Şöyle bir kere tıklıyorum üstüne. Plenty ile C Tezos. Bakiye neymiş arkadaşlar? altı nokta altmış altı elli dokuz. Evet, yetersiz bakiye dedi. Şöyle beş yapalım. Likidite ekle diyelim. Onaylıyor musun? Onaylıyorum. Cüzdanımızdan da onay işlemini vereceğiz. Mint edildi arkadaşlar. Şöyle farm'a tekrardan girdim. Plenty C Tezos stake dedim arkadaşlar. Şöyle maksimum dedim. Confirm stake dedim. Stake işlemimizi de yapacağız. Elimizde bir miktar Plenty kaldı. Arkadaşlar Plenty'yi de direkt stake'e atacağız. Tamamdır arkadaşlar. Onaylandı. Stake'i falan bozmayın. Yani airdrop gelene kadar bozmayın arkadaşlar. Earn'deyiz. Earn'den tekrar şöyle stake'e geldik. Plenty maksimumu seçtim. Stake Plenty dedim. Tamamdır arkadaşlar. Unstake yapmamıza gerek yok tekrardan. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar.
Videomuza gelelim tekrardan. Cüzdanımıza geldik. Şöyle arkadaşlar Ghostnet testnet'ine geçeceğiz. Arkadaşlar burada bir işlemi yapmamıştık. Onun bilgilendirmesini yapacaktım ben size. Evet, Ghostnet plenty nokta network. Oy kısmına geldik. Oy kısmı önemli demiştik. Şuradan arkadaşlar oylama gücümü seçiyorum. Yani üstteki süre dolduktan sonra şöyle getiriyorum arkadaşlar. Oy kullan dedim. Oylamaya başla. Yani bu testnet işlemleri arkadaşlar. Bu kısım testnet işlemleri. Ee, az önce ana az önce ana ağda yaptığımız işlemler de airdrop işlemleriydi. Ben zaten videonun ufak bir kısmında gösterdim. Diğer testnet işlemleri için e, falan diye yazarım arkadaşlar. Şimdi şuraya tıkladım. Bunun da oyunu kullanacağım. Şu üstteki süre doldukça arkadaşlar oy kullanacağız. Onaylanmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar formumuzu doldurabiliriz. Feedback kısmına geldik. Şöyle dilimizi Türkçe'ye çevirelim. Bunları doldurulmuş olarak gösteriyor zaten. Deneyimi beğendiğiniz için çok heyecanlıyız. Nasıl daha da geliştirebiliriz? Hemen çevirime gireceğim. Şöyle yazdım. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Her şey istenildiği gibi çalışıyor. Her şey yerli yerinde diye yazdım arkadaşlar. Şöyle yazımı aldım. My wallet address. Cüzdanımıza geldik arkadaşlar. Şöyle bir kere tıkladık. Yapıştırdık. Gönder dedik arkadaşlar. Tamamdır. Formumuz da gönderildi. Şimdi arkadaşlar yaptığımız işlemlerden biz hangilerinden faydalanacağız? İki işlem yaptık zaten. Bir, Ghostnet testnet'i. Bakın burada diyor ki kilit yap ve oy kullan diyor. Ve stake yap diyor. Biz bunları zaten yaptık arkadaşlar. iki milyon P L Y havuzundan pay alacağız. Buradan da arkadaşlar stake ve farm yaptık arkadaşlar. Buradan da dört milyon dört milyonluk havuzdan pay alacağız. Anlık görüntü otuz birinde alınacak arkadaşlar. Yani ay sonu alınacak. Diğer işlemleri de kendiniz, e, bütçesi yeten varsa yapabilir. Ben iki işlemi uygun gördüm arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.